Herkese merhabalar. Bugün sizlere 6 cepli şahane bir dolap düzenleyici üründen bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi ürünlerimiz geldi. 3 farklı renk çeşidimiz var. Biz sizler için iki paketi açtık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Dolapta nasıl mı duruyor? Gelin bakalım. E hadi gelsenize. Ürünlerimizi sizler için dolap düzenleyicimize yerleştirdik. Gelin bakalım nasıl olmuş. Görmüş olduğunuz gibi burada bayan çantalarımız var. Onları bu şekilde dolap düzenleyicimize yerleştirdik. Burada çocuklarımızın oyuncaklarını gene dolap düzenleyicimize yerleştirdik. Arzu ederseniz kapı arkasında da kullanabilirsiniz. Böyle dolap içerisinde de düzenleyebilirsiniz. Kullanımı da çok pratiktir. Onu da şuradan göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi cırcırtlarıyla çok kolaydır. Yine kumaşını arzu ederseniz silebilirsiniz veya da yıkayabilirsiniz. Herkese iyi günler.